Herkese merhaba, ben Seda Çiftçi. EntreCom ile başlattığımız Podcastpreneurs programıyla girişimde, girişimcilerimize girişimcilik yolculuklarına eşlik ederken aynı zamanda onların e, girişimlerini burada davet ederek e, keyifli sohbetler gerçekleştiriyoruz. Bugün de harika bir girişim bizimle birlikte olacak. Hem bu girişim detaylarını konuşacağız hem de program süreci nasıl geçmiş bir de onlardan dinleyeceğiz. EntreCom ile İlk Adım Atanlar Söyleşi kapsamında podcast takımı bizimle olacak. Bu takımın liderinden Rıfat Özcan'ı aramıza davet edeceğim. Aslında bu, o da burada, daha fazla bekletmeyeceğim. Keyifli sohbet geçirmek için inanılmaz bir günde bizimle beraber davetimizi kırmadı. Aramızda şu an. E, aramıza direkt davet ediyorum. Hoş geldin Rıfat, nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş buldum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Seni tanımayanlar için kısaca kendinden bahseder misin? Rıfat neler yapar? Kimdir bu Rıfat?
Tabii, e, tabii. Ben e, Rıfat Özcan. E, biraz e, okul maceram e, debdebeli olduğu için biraz okul sürecim uzadı. E, ben geçen sene İstanbul Üniversitesi Gazetecilik, Gazetecilik bölümünden mezun oldum. Ayrıca da siyaset bilimi ve uluslararası ilişkilerden çift anadal, sosyolojiden de yan dal yaptım. Onlar da bu sene bitti. Son dört beş aydır da podcast'le uğraşıyorum, e, Mart ayından beri. E, şu anda da e, kendi programım olan Politikcast programımı yapıyorum. Ayrıca da şu an bir podcast ağı kurmaya çalışıyorum diye özetleyebilirim kısaca.
Harikasın. O zaman yavaş yavaş bu girişim nedir? Nereden ilham aldınız? Nasıl başladınız? Bir konuşalım mı birlikte?
Olur tabii ki.
Söz sende.
Tabii. Ee, şöyle yani aslında ben e, bu yılın başından beri bir podcast programı yapma e, fikrim vardı ama bunu programı e, yani bu programı yapmakta teknik kısmı beni çok korkutuyordu. Yani bunu Apple'a, Spotify'a nereye nasıl koyacağımızı e, tam bilemiyorum. Yani araştıramamıştım da tam olarak böyle. Aslında işin e, yani hiç en önemsiz yeriymiş benim de e, takıldığım yer. Sonra Şubat ayında bir e, Medyapod'un bir eğitimine katıldım. E, oradan sonra kendime biraz daha araştırdım ve ben bu e, işi yapabileceğime inandım. Sonra ben e, Şubat ayından beri, sonra işte bir isim arayışına girdim, bir format arayışına girdim. İsim ve formatımı belirledim. Ondan sonra ben tam yayınlara başlayacakken Türkiye'de ilk pandemi e, oldu. Yani pandemi haftasına denk geldi benim başlayacağım hafta. Ondan dolayı e, online olarak devam etmek zorunda kaldık. Ayda iki ya da üç tane program düşünürken her gün yayın yapmaya başladım ben. Şu an dün kırkıncı e, yayınımı e, yayınlamış oldum. E, bu e, yani dört buçuk aylık gibi bir e, süreç içinde. Ondan sonra yirmi program gibi e, bir süreç geçtikten sonra da bir kitlesel fonlamaya çıktım. Oradan da on beş bin T L gibi bir e, meblağ topla-, topladım. Ondan sonra da bu gördüğünüz aletleri de e, onların sayesinde aldım ben. E, bu şekilde. E, ondan sonrasında da ilk başta kendi programımı geliştirmeye odaklanmışken daha sonrasında ise acaba e, Yani etrafımda da çok iyi ve çok yetenekli insanların olduğunu görünce ben bu insanları bir araya getirip burada bir e, girişim e, olacak şekilde e, bir e, burada bir yayın yapabilir miyiz'e odaklandım ve bu insanları buraya dahil etmeye başladım ve buradaki benim amacım da on beş, yirmi ve otuz beş yaş arasındaki insanları buraya katmaktı. Ve burada da şey başarılı olduğumu şu an için az ya da çok da olsa, yani tam olarak istediğim olmasa da belli bir başarıda yakaladığımızı düşünüyorum. Ondan sonra da şimdilik devam ediyoruz. Şimdi sizinleyiz yani.
Çok teşekkür ederim Rıfat. Gerçekten e, farklı kategorilerde de aslında podcast yayınladığını biliyoruz biz ve dört buçuk ay, dört buçuk beş aylık bir süreçte bu gerçekleştirdi. Pandemiyi de avantaja geçir, e, avantaja dönüştüren girişimlerden birisin aslında. Bunu kaç kişilik bir ekiple yapıyorsun? İçeriklerin detayları neler? Kimleri davet ediyorsun? Onlar hakkında da bir bilgilendirirsen.
Tabii. Tabii. Ya, bu Politikcast benim bu kurmak istediğim e, yapının sa- içindeki sadece bir program oldu. Ben kendi programımla yola çıktım tabii ama sonra işler e, bu noktaya geldi. O süreci de kısaca anlatayım. Şu an ekip olarak da e, sponsor işlerimiz, işlerimizle uğraşan Eren Kurtçul diye bir arkadaşımız var. E, pazarlama işlerimizle uğraşan Furkan diye bir arkadaşımız var. Tasarımla uğraşan e, Oğuzhan var ve hukuki danışmanımız olan Ali Cem e, var ekip olarak şu an kısaca. Dışarıdan da bir destek veren e, insanlar e, var. Podcast kategorilerine e, gelecek olursak ise şöyle, şu an sekiz kategoride podcast üretmek istiyoruz. Şu an beş kategorimizi duyurduk. üç kategorimizde yarın e, duyuruyoruz. E, bu kategorileri de kısaca açıklayacak olursam, e, en birin, birinci, olan, birinci olarak e, kategorimiz en küresel podcast ağı. Bu en küresel podcast ağında yaklaşık otuz ile kırk program arasında bir program seti olmasını hedefliyoruz. Burada her kıtanın beşer ya da altışar tane programının olmasını hedefliyoruz. Mesela e, Avrupa'dan örnek vereyim. Pazartesi günlerini Avrupa günü olarak ilan ediyoruz ve burada işte Almanya Pod, Brüksel Pod, Fransa Pod, İngiltere Pod, Balkan Pod ve Doğu Avrupa ile ilgili bir program programlar yapıyoruz ve diğer günlerde Asya, Afrika, Orta Doğu günü diye e, gitmeye devam edecek. O burada işte dünyadaki o gündemi e, buraya aktarmaya ve ondan sonra da o ülkelere e, özel e, programlar yapmayı e, hedefliyoruz. Onu daha iyi e, tanıtmayı hedefliyoruz Türkiye'de. Ondan sonra ikinci podcast kategorimiz ise en yerel podcast ağı. Burada da iki yıl içinde seksen bir ilden seksen bir yerel gazeteciye ulaşıp onar dakikalık şehir bültenleri yapmayı hedefliyoruz. Üçüncü kategorimiz yaşam ve kültür podcast ağı. Burada sanat, sinema, edebiyata yönelik programlar olacak. Öncelikle de bu en küresel podcast ağı ve yaşam kültür podcast ağını doldurdum ben ve e, yoğun olarak burada üretimler yapacağız. Diğer kategorilerimiz olacak ama diğer kategorilerde yoğun olarak şu an hemen bir üretim başlamayacak. E, e, yaşam kültürü ve en küreseli bu en azından bu yıl sonuna kadar sadece onlarda yoğun olarak bir üretim hedefliyorum. E, bir arşiv oluşması adı altında. Sonra dördüncü kategorimiz spor podcast ağı. Burada her alandan bir Her spor alanından birer program olmasını hedefliyoruz. Özellikle burada kadın futboluna yönelik bir e, girişimimiz olacak. Ondan sonra beşinci olarak da kategorimiz akademik podcast ağı. Akademik podcast ağının altında iki üç tane alt başlığımız var. Bunların birincisi diller kısmı. Burada iki yıl içinde on beş dilde, on beş dilin eğitiminin burada olmasını hedefliyoruz. Ayrıca tez savunması diye bir başlığımız var. Orada yüksek lisans yapan ve doktora yapanlara artık tezlerinizi kitaba çevirmeyin, gelin podcast yapalım diyoruz. Ondan sonra da ayrıca da burada akademisyenlerin kendi e, özel çalışma alanlarına yönelik programlar yapabileceği bir e, alan sunmak istiyoruz. Akademik podcast ağı böyle. Belgesel podcast ağı var altıncısı. Yedinci olarak da marka ve kurumsal podcast ağı var. Burada da işte e, kurumlara, markalara, startuplara kendi hikayelerini anlatacakları iki ya da üç bölümlük böyle e, mini mini seriler yapmak istiyoruz. Sekizinci olarak da Global Podcast Network'ü kuruyoruz. Orada da on ile on beş dil arasında değişen bir program programlar yapmak istiyoruz. Burada bu programlar da iki yönlü olsun diye düşünmekteyiz. Şöyle olsun, şöyle olacak yani iki yönlü derken bir, dillerde Türkiye gündemi, iki, yine Türkiye merkezli olarak Türkiye'li uzmanlar tarafından onların dilinde dünya gündemleri. Bu şekilde iki yönlü programlar düşünüyoruz ve biz bunu da yılın ilk çeyreğinde de bir aplikasyon halinde insanlara sunmayı hedefliyoruz. Bunu söyleyebilirim.
Aslında sekiz kategori ana konusunda bir, belli bir kültürü değil de geniş bir kültürü yayma amacı olduğunu sezmek, seziyorum gibi geliyor bana yani. O be, ben hiçbir podcast şeyinde e, dinle, çok fazla dinliyorum bu arada ben de podcast. Kendi podcast şeylerimiz de var bizim. Yayınlarımız da var. Ama hiçbir podcast'te ben belli bir kültürü değil de genel bir kültür bakış açısıyla yaymaya çalıştığını görmedim. İlk olduğunu düşünüyorum. İnşallah e, daha fazla da yayabilirsiniz. E, biz program sürecinde sektör bazlı mentörlükler de vermeye çalışıyoruz. Hani girişimcilik yolculuğunuzda e, sizi bir adım daha öne taşıyabilecek, yorumlar yapabileceğiniz ve feedbackler alabildiğiniz e, mentor ağı kurmaya çalışıyoruz. Ve mentor havuzumuzdan da e, sınırsız mentörlükler alabiliyorsun. Kaç tane mentörlük aldın? Bu gelişim noktalarında bir değişim yaşadın mı?
Ben iki tane aldım. E, Tümay Solak ile ve Bora Bey'den aldım. E, ikisinde de yani ikisini de seçme nedenim de şeydi. E, bir önceki programdaki e, benim jürilerimdi ve onlar ban, beni eleştirmişlerdi belli noktalarda ve özellikle onlarla görüşmek istedim. E, ve e, ikisi de iyi oldu yani hem e, rakip analizi konusunda hem de iş modeli konusunda hem de belli noktalarda bu ikisinin değer model, değer önerilerimizle uyuşup uyuşmadığı e, konusunda. Orada bir e, özellikle rakip analizi kısmında bir e, değişime e, gittim. Bu mentörlükler bu konuda bana e, yaradı. Özellikle dündü galiba Bora Bey'le de e, görüşmüştüm. O da fazlasıyla e, şey oldu. Yani ilham verici oldu benim için.
Harika. yirmi bir günlük sürede altı tane görevi eksiksiz ve tam bir şekilde tamamlayarak bize teslim ettin. Bu program süreci sana ne kattı, neler değiştirdi?
Ya şöyle ki e, ben e, bu yola çıkarken bir girişimci olayım e, diye yola çıkmadım. Yani girişimci olma hedefim yoktu ve girişimci olmak benim için çok uzak, hep bunu söylüyorum. Çok uzak bir şey gibi geliyordu. Hep böyle mühendislik, teknik kısımlar diye geliyordu. Yani geç, e, geçmiş yıllarda düşününce. Ben e, sizin programa başvurmadan kısa bir süre önce bir, evet aslında bizim yaptığımız iş girişimcilik e, demeye başladım ve siz karşıma geldikten sonra da sizin programınıza başvurdum. Bu sizin programınız benim daha önce üzerine düşünmediğim şeyleri düşünmemi sağladı. Bir de daha yeni girişimci olduğumun da farkına vararak aslında bir de sizinle karşılaşınca bunları yapılandırma şansım oldu. Yani işte temel sorunum ne, değer önerilerim ne, çözüm önerilerim ne, bunun iş modelim ne, bunları ben yoğun olarak düşündüğüm şeyler değildi. Evet, hem bir, bir şeyler vardı kafamda, yine bunun aşağı yukarı bunlardı ama bu kafamdakileri sınıflandırıp, yapılandırıp daha da e, geleceğe emin adımlarla ilerlememi e, sağladı programımız. E, yani bu ikinci program da yine aynı şekilde öyle olacağını e, umuyorum. üç ve dörtte de burada olmak istiyorum.
Süper. İkinci tura geçtin. Harekete geçenler turundasın şu an. Gelecek hedefleriniz neler olacak? Neleri değiştireceksiniz?
E, şöyle, yani şu an burada e, özellikle e, en önem verdiğim e, şey e, bu on bir adımda marka oluşturma e, görevimiz olacak. Ben orada çok yoğun olarak e, bir e, değişim yapmaya çalışacağım. Şu an bir isim arayışımız da var net olarak. Yani bu yapacağımız aslında iki tane e, isim arasında e, kaldık. Şu an o birinden birini e, seçeceğiz. Onu da yakın zamanda e, duyurmak istiyoruz. O ismi de belirledikten sonra işte e, markamızı e, daha da e, görünür bir şekilde, aslında bu ağların hepsinin birer tasarımı var, isimleri var zaten. Ama bunları üst çatıda birleştirecek şekilde bir e, isim e, arıyoruz ve bu ismi de bulduktan sonra markamızı e, daha net şekilde oluşturmaya baş-, başlayabileceğiz. E, gelecek hedeflerim de şu an ben yani e, beş yıllık bir plana yayılmış bir şekilde kısa, orta ve uzun vadede e, şunları e, düşünüyorum. Kısa vadede işte bu yıl sonuna kadar şirketleşmek istiyoruz. E, iki, e, iki yıl içinde, e, sonrası, sonrası, sonraki iki yıl içinde de bu kafamdaki içeriklerin büyük oranda e, artık üretilmiş olmasını, iki bin yirmi beşe geldiğimizde ise artık Türkiye'de podcast merkezli bir ana akım olmak istiyoruz. Ana akımdan kastım da şu: sınıf ya da mahalle fark etmeksizin bizim aplikasyona giren herkes kendine dinleyecek bir şey bulsun istiyoruz. Yani hem spor dinlemek isteyen spor dinlesin, biraz daha entelektüel olduğunu düşünüyorsa akademik podcast ağını dinlesin, yabancı dili varsa Global Podcast Channel'a gitsin, e, haber e, izleyecekse en yerel ve en küresel, küresele gelsin. Böyle bir e, hedefimiz var e, gelecek anlamında da. Bu sekiz kategoride dolu dolu bir e, içerik üretmek istiyoruz ve bunu üretirken de e, Türkiye'de bir e, yani medya alanında hem dünyada hem Türkiye'de bir e, medya alanında bir değişim ve dönüşüm yaşanıyor. Artık geleneksel medyanın o kadar da E, yani geleneksel medya hala güçlü ama dijital medyada, e, fazla bir emek sarf etmeden, yani fa-, tabii ki emek olacak ama, e, en azından, e, geçmişe göre, e, maliyeti çok daha düşük ve çok daha etkili işler, e, yapabiliyorsunuz. Ve biz de bu dijital, e, a, çağa ayak uydurmaya ve buna buradan yola çıkarak bir medya oluşturmayı, e, hedefliyorum ve ben bunu yaparken de dediğim gibi biraz önce bahsetmiştim. yirmi ve otuz beş yaş aralığındaki insanları buraya katmaya hedefliyorum. Kendimin bir üst ve bir alt, e, kuşağını, e, buraya katıyorum ve bu insanların hepsini de, e, fazlasıyla üretmeye hevesli olduğunu görüyorum. Ve bu insanları seçerken de sağ, sol, liberal herhangi bir ayrım yapmıyorum. Sadece belli bir üslubunu olmasını hedefliyorum ve belli bir birikiminin olmasını hedefliyorum, e, istiyorum. Eğer bu ikisi varsa biz beraber yola, e, çıkabiliyoruz. E, bu, bu şekilde söyleyebilirim kısaca bunları da.
Bence bizi dinleyenler de senden gelen feedbackler doğrultusunda e, aldılar mesajını diye düşünüyorum. E, toplumumuza güzel bir kültürde yayabileceğine ben şimdiden inanıyorum, umut ediyorum ve takip de ediyorum zaten. E, son olarak e, senin gibi ilk adım atmak isteyip girişimin nereden başlayacağını bilmeyen ya da girişimini belli bir noktaya getirmiş ama devamını sağlayamamış olan girişimcilerimiz bizim programımızı seçmesi için veya katılması için önerilerin, tavsiyelerin olacak mı?
Tabii yani bir kere yani cidden yani bunu, ııı, bir, yani burada olduğum için, e, söylemiyorum, sev-, söylemiyorum yani kesinlikle öneriyorum. E, önlerine çıkarsa çıkmazsa beni dinledikten sonra önlerine baksınlar bö-, nasıl bir şeymiş diye. E, bir kere fikriniz varsa bu fikrinizi sizin, e, daha da yapılandırmanıza, e, ne, e, yapılandırmamızı sağlıyor ve ayrıca da, e, sınırsız dediğiniz gibi mentörlük veriyorsunuz. Yani onun dışında da ekip olarak da herhangi bir anda herhangi bir şeye sorduğumuzda hemen anında cevap verebil-, veriyorsunuz. Yani, yani, e, iletişime çok fazla açık bir, e, ekipsiniz. Ondan dolayı yani buraya, e, eğer ki fikrinizi hem başlangıç noktasındasınız ve belli bir, e, yani tam ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Evet bunlar bu fikrim var ama ben bunu daha nasıl ileriye götürebilirim e, mi bilmiyorsanız, e, burası, e, geleceğinizin en doğru yerlerden biri olduğunu söyleyebilirim ve kesinlikle buraya gelmelisiniz.
Teşekkür ederiz değerli yorumların için. Biz şu an programın üçüncü kez gerçekleştiriyoruz. Bir sonraki ayın e, başvuruları da bizim sosyal medya hesaplarımızı takip eden arkadaşlarımız için açık. E, eklemek istediğim bir şey var mı? Son olarak.
Çok teşekkür ederim buraya beni davet ettiğiniz için. E, bu programdaki, e, katkılarınız için de çek-, tekrardan çok çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz davetimizi kırmadığın için, geldiğin için. Ben çok memnun oldum bu keyifli sohbetten. Bizi dinleyen arkadaşlara da eminim ki memnun edebildik. Değerli yorumlarını paylaşabildin. Ee, peki o zaman sana ve ekibin yolu açık olsun. Bizimle, bizimle beraber başkalarına da ilham oldun. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.